Şimdi gençler hoş geldiniz. Hürkuş uçuş gösterisi başladı.
Kendimizi tüm dünyaya gösterdiğimiz bu harika şovda, Teknofest'te Hürkuş çok az kaldı. Gökyüzünde göreceksiniz. Harika bir gösteri sunacak bizlere. Maksimum hıza birazdan erişecek. 533 kilometre. Bakın tırmanışına bakar mısınız?
Hız. Unutana yine hatırlatır.
Hürkuş yalnızca bir eğitim uçağı değil. Geleceğin pilotlarına açılan bir kapı. Türk Havacılık Uzay Sanayi'nin medarı iftiharı.
Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Ve şimdi görevlerini en iyi yapanlar geliyor. Gecenin en karanlık olduğu yerde, güneşin en parlak olduğu zamanda göklerimizin koruyucusu, Türk Hava Kuvvetleri'nin göz bebeği Solotürk geliyor.
Aklımdan geçer, kimseyi tanımadım ben.
Göklerin çelik kanatlı savaşçısı Solotürk, avına saldırmaya hazırlanan, kanatlarını germiş, pençelerini açmış bir şahin misali yaklaşıyor.
Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda ki. Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine.
Aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında
Solotürk yanlayarak geliyor.
Arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir İyi ile kötü arasında duran maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır.
Kumrular ekerim göğün göğsüne, güneşte demlerim.
El sallarken bizler de ona el sallayalım.
Ayakları yere basmaya, gösterilerle coşmaya, tüm dünyayla yarışmaya başlıyor büyük efsane. Haydi herkes festivale, 7'den 70'e el ele, tam bağımsız Türkiye. Ayakları yere basmaya, ilk festival Teknofest. Ayakları yere basmaya, ilk festival Teknofest. Ayakları yere basmaya, tek festival Teknofest. Göklere imza atmaya, teknolojide lider olmaya. Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamızdan. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Tok çıktı yollara, şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te.